Ulan bu kaçıncı deneme? Artık doğa, doğal olacağım ya. Direkt çektiğimi atarım valla. Arkadaşlar hepinize merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Beni izleyenler, izleyen herkese çok teşekkür ederim. Konuşma hatalarım var, kusura bakmayın, şu geçsin. Galiba yeni almış arabayı. Her neyse. İnşallah şunlar <laughs> bana saldırmaz. Ben de bu vlogu güzellikle bitiririm. Hazır ee, şeydeyim arkadaşlar. Böyle bir molaya çıkmışken sizi de bilgilendirmek istedim. Biraz da konuşmak istedim sizlerle. <laughs> Ya utanıyorum, şu abi gitsin ya. Heh tamam gitti. Şimdi arkadaşlar ee, YouTube'a artık normal videolar atacağım. Ama haftalık atabilirim. Yani haftalık birer tane falan video atabilirim. Ee, onun haricinde nasıl bir şey yapabilirim? Bana baktı. O yüzden utandım, konuşamadım. Arkadaşlar e, haftalık birer tane böyle uzun videolar gelecek. Tamam mı? Vlog tarzında gelecek. Ama bu sefer daha net, yani daha beni daha red, daha red, daha net <laughs> görebileceğiniz şekilde gelecek. Bu videomu bizim akrabalar izleyince falan yapacaklar ama hiçbir şey umurumda değil. Sizleri de çok seviyorum. Ee, arkadaşlar yaklaşık olarak beni televizyondan izleyen yirmi bin kişi var. Ee, bunu koyar mıyım video bilmiyorum ama koymama da gerek yok. Ee, yayınlananların e, kısmında direkt görebilirsiniz. Ben oralara arada böyle şeyler atıyorum. Orada arkadan gelen var mı? Yok. Gel bir tur daha atalım. <laughs> Arkadaşlar e, size şunları söylemek istiyorum. Benim <laughs> biraz borçlarımdan arınmam için benim bu YouTube'a asılmam lazım. Kolum ağrıdı, kusura bakmayın. E, bunu yaparken de nasıl yapabilirim diye çok düşündüm. Baktım ki mesela shorts videolarım çok tutuyor. Örnek veriyorum bir tane atıyorum direkt bin, bin beş yüz, örnek veriyorum beş bin, on bin bile izlendiği oluyor. Hatta on beş bin bile izlendiği oluyor. Dedim ki Tugay o zaman biz ne yapalım, shorts videosu atalım. Arkadaşlar benim şu an ee, nasıl söyleyeyim size, beş yüz milyon, yani bir milyar değil, yani beş yüz trilyon mu oluyor sizin dilde? Yani bir milyon T L var ya, onun beş yüz bin, yani beş yüz milyon izlenimi olacak. Ya sayıyı işte üf, aman siktirin. Her neyse benim o kadar izlenmem lazım ki ee, borcumu bitirebileyim. Ona, ona göre de YouTube para birimini belirleyecek işte. Her videonunki çünkü farklı oluyor. Ee, örnek veriyorum bir, kimisi bir lira, kimisi elli kuruş, kimisi bir buçuk, kimisi iki lira. Bunlar değişken olduğu için ya en kötü ihtimalde vergileri falan çıktıktan sonra bir liradan hesaplamış olsak bile beş yüz bin yapıyor. Ben de borcuma harcıma vermek istiyorum bu e, parayı. <laughs> Şimdi bir daha dönelim. E, bunu yaparken de şöyle bir şey yapmak istiyorum. Borcumu harcımı verdikten sonra güzel bir yuva kurmak istiyorum. Bu kuracağım yuvayı da aynı böyle home office tarzında böyle ilerletmeyi düşünüyorum. Mesela e, eşimle beraber güzel videolar çekmek istiyorum sizlere. İnşallah evlenirsem. Onun için de işte şu an için benim şu borçlarımdan kurtulmam lazım. Yani Ne oldu abla?
Annene
Ana, anneannem ekmek parası mı istiyor? Bende yok ki.
Allah seni olsun olsun kurban olayım.
Vallahi yok. Şey, iş yerinden çıktım biliyor musun? Vallahi. Gel yardım edeyim.
Allah razı olsun.
Ha, iyisin değil mi? Sıkıntı yok.
İyiyim oğlum.
Kendine çok iyi bak. Dikkat et ama, tamam mı? Arkadaşlar. Öyle işte ya. Ee, başka ne anlatabilirim? Yani yapabileceğim şekilde bu. Ben yardım istemiyorum mesela. Bir para falan, bir konu, bir şey açmak istemiyorum böyle. Yani kimseden para istemiyorum. Kimsenin de para atmasını da istemem. Yani çünkü herkesin durumu malum ortada. Ama sizden... Dur saçımı düzelt. Sizden şunu isteyebilirim. Hadi bir, de, bir tur daha dönelim. Ee, sizden şunu isteyebilirim. Benim attığım videolar, benim Shorts kanalımdaki videolar, yani e, <clears throat> düzeltiyorum. Benim videolarım, normal videolarım vlog tarzında olacak. Beni daha çok sıklıkla orada görebilirsiniz. Onun haricinde Shorts videolarında da şöyle bir şey olacak. Dur şu araba geçsin ya, baksana. Heh, geçti. Ee, Shorts yerinde ise benim mizahla ilgili böyle benim komiğime giden, benim hoşuma giden ee, şeyler olacak, videolar olacak. <laughs> Kolum yoruldu. Size video çekeceğim diye. Arkadaşlar bu arada kameramı soracak olursanız, yani telefondan çekiyorum. Poco X üç Pro. Bana binadan bakıyorlar. <laughs> Şöyle. Şöyle biraz daha parlaklığı arttırınca ne olur diye düşündüm de. Şöyle bir tane basınca aynen. Çok güneş var. Güneş de direkt bize vuruyor. Arkadaşlar anlatmak istediğim şu. Benim shorts e, yerine attığım videoları izlerseniz, normal attığım videoları da izlerseniz bana çok çok destekçi olmuş olursunuz. Yani etkileşim sağlayabilirsek gerçekten çok başarılı olacağımızı düşünüyorum. Bir tur daha atalım. Ya oğlum burada ulan ana yola bile çıkmıyorum. Bak şurası ana yol. Ana yola bile çıkmıyorum. Çok tır geçiyor ya, organize sanayide. <laughs> Ama böyle, öyle de çok karanlık çıkıyorum. Buradan yürüyeyim iş yerine kadar, ondan sonra da kapatacağım arkadaşlar. Elinizden geldiğince benim videolarımı beğenin. Videolarımı izleyin. Ee, arkadaşlarınıza söyleyebilirsiniz, çok mutlu olurum. Ee, yani onun haricinde size başka ne anlatabilirim diye çok düşünüyorum. Hani benim elimden sadece size bunları söylemek gelir. Ee, onun haricinde çok güzel videolar gelecek. Her hafta güzel güzel vloglar gelecek. Bak söz veriyorum, çok güzel bir şeyler getiriyor. Ya çok güzel bir şeyler çekeceğim yani manitamla. Ee, ya şimdi çok güneş olduğundan dolayı ee, tam net göremiyorsunuz beni de. Şu an için burada biraz çekim yapıp sonra gideceğim. Bir dakika. Parlaklığı ayarlayayım. Heh. Arkadaş <laughs> rüzgar vuruyor.
Ee, elinizden geldiğince arkadaşlar beni e, izleyebilirseniz çok sevinirim. Benim mizah shorts yerime de çok beklerim. Çok beklerim. Çok beklersiniz. <laughs> Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka söylemek istediğim bir şey var mı diye çok düşünüyorum. Hani izlemek istediğiniz video falan varsa e, söyleyebilirsiniz. Gerçekten bak girdiğim ortamı görüyor musun? Size güzel görüntüler çıkarmak için çişim geldi. Duramıyorum şu an. <laughs> Ne yapayım oğlum? Doğal olmak zorundayım yani. Ee, kendinize çok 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 iyi bakın. Ee, bir sonraki videomuz çok yakında olacaktır. Ee, izlemek istediğiniz gerçekten hani abi şu video olsun ya da kardeşim şöyle bir video çekebilirsin ee, dediğiniz bir video falan varsa gerçekten e, onu değerlendirmek isterim. Ve elimden ne geliyorsa da onu da yaparım. Ee, öyle benim tuvaletim geldi. Ben ee, <laughs> iş yerine gitmem gerekiyor. Bak rahatsız olmayın diye kamyon geçince direkt Bismillah. <laughs> Arabalar çarpacak. Siz rahatsız olmayın diye orada kesiyorum. Hemen birleştiriyorum. Yapıyoruz değil mi biz bu sporu ya? Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Ee, kanalıma destekçi olmak için abone olup zili açıp ve videolarımı beğenip izlerseniz sadece bu bana bile yeterli olur. Ee, borcumu kapatıyorum serisine hoş geldiniz. <laughs>